Onlar için yüz defa kurşun yiyebilirim. Ah!
Kuhu! Yanlış insanlar için savaşıyorsun.
Ah!
Sonuçlarını yakında göreceksin. Hayatını gereksiz yere riske atıyorsun.
Ah! Bırak. Eğer insan olsaydın o zaman anlardın. Ama bir şeytan bağların ne olduğunu bilmez. Benim Rajeev'ime olan bağlılığım var ya, her zaman galip gelecek. Bırak!
Bana sakın bağlılığı öğretme Kuhu. Bu aileye yıllarca terimizle ve kanımızla bağlı olduk. Karşılığında ne aldık? Ne aldık, bize ne yaptılar? Her şeyi biliyorsun sen de.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Bak Avdeş, ameliyat için geç kalıyoruz. Beni dinle. Bırak gideyim, yalvarırım bırak beni. Çok geç olacak.
Kuhu, çok iyisin sen. Çok safsın. Yanlış kişilere bulaştın. Her zaman için bu iyiliğini görebilen insanlarla olmalısın. Bunu anlayan, kabul eden, tıpkı benim gibi.
Sana bırak diyorum. Bırak! Bırak!
Boşuna uğraşma Kuhu. Yanlış yola girmene izin vermeyeceğim.
Ah! Bunu bir şeytandan mı öğreneceğim? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu.
Şeytan mı? Ben şeytan değilim. Ver şunu.
Hayır, hayır.
Ver dedim. Buna izin vermeyeceğim Kuhu.
Hayır. Hayır, bırak, yalvarırım bırak. Aa! Aa!
Efendim geç oldu, çok geç.
Yapacak bir şey yok. Beklemek zorundayız.
Şoför telefonlarımıza cevap vermiyor.
Kuhu'dan da bir iz yok. Şimdiye kadar gelmeliydi. Nereye gitti bu kız? Kafam çok karışık. Çok geç oldu.
Bugün ne Kuhu gelecek ne de Rajeev'in gözleri görecek. Bugün benim zafer günüm. Benim Avdeş'imin zafer günü.
Bu hareketler de ne? Bir kahraman gibisin.
Bu bir plan teyze. Eğer gerekirse B planına geçebilirim.
Doktor, e, doktor.
Bakın geç kalıyoruz. Ameliyata bir saat kaldı. Lütfen gözlerin nerede olduğunu öğrenin. Eğer en kısa sürede buraya gelmezse her şey için çok geç kalacağız. Lütfen acele edin.
Abi, gidip arabayı alacağım. Sanciv, burada kal. Çabuk olacağım.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Son umudun da suya düştü. Hala sadık mısın? Bak gözler batıyor.
Rajeev'e olan sadakatim. Onu görmek ister misin? İzle.
Kuhu!
Daha fazla bekleyemeyiz. Ameliyata hazırlanalım.
Peki.
Organ vaktinde gelirse gözleri açılır. Yoksa maalesef.
Tamam. Peki efendim.
Bu konuda birbirimize benziyoruz. İkimiz de inatçıyız.
Göz bankası aracı geldi mi? kırk beş dakika kaldı.
Kalk, hastaneye gitmeliyiz. Hastaneye gitmeliyiz. Rajeev'in görmesi için sadece kırk beş dakikası kaldı. Uyan lütfen. Bayım, bayım. Bayım. Bayım, bayım, bayım. Bayım uyanın. Bayım lütfen. Bayım uyanın.
E, e, hanımefendi.
Çabuk ol, gidelim.
E, e, peki.
Çabuk gidelim.
Tamam.
Oh, oh çok yaklaştı. Çabuk olsana. Acilen hastaneye yetişmeliyiz. Hızlı ol bayım. Çabuk hadi bayım. Hadi hızlı olun. Adam geldi bile. Daha hızlı. Çabuk ol. Git. Git bayım. Hadi hadi abi. Hızlı olun. Yetişti sayılır. Daha hızlı. Bayım, beni affedin lütfen. Size kaba olmak istememiştim. Ama buna mecbur kaldım. Ne yapsaydım? kırk beş dakika içinde hastanede olmamız gerekiyor. Yoksa kocam Rajeev'in gözleri bir daha hiçbir zaman göremeyecek. Hızlı olun lütfen.
Siz merak etmeyin.
Hızlı olun. Hastaneye ulaşmamız gerekiyor. Bu, bu, bu telefon siz, sizin mi?
Benim hanımefendi. Eğer lazımsa kullanabilirsiniz.
Kuhu yenge neredesin?
Sancıv, arabadayım, geliyorum. Göz nakli aracıyla geliyorum Sancıv.
Kuhu yenge nakil aracındaymış. Çabuk ol yenge lütfen.
Evet evet geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.